Bu hafta 3000 yıllık tarihi geçmişi, kerpiç duvarlı yapıları, labirent gibi sokakları, Badgir ismi verilen doğal klima işlevi gören rüzgar kuleleriyle çölün ortasında tarihin tozlu sayfalarından çıkıp bugün hala yaşayan bir efsane gibi karşımıza çıkan büyülü Yezd şehrindeyiz. İpek yolunun izleriyle süslenmiş, binlerce yıllık hikayelerin yankılandığı bu topraklarda ilk olarak Yezd'in ruhunu taşıyan, tarihi Timurilere kadar uzanan Emir Çakmak Kompleksi ve meydanını görüp, ardından İran'ın geleneksel Zurhane sporunun yapıldığı mistik bir zurhaneye konuk olacağız. Zurhanenin karanlık ve derin atmosferinde yankılanan ney sesi bizi binlerce yıl öncesine, bu sporun doğuşuna götürecek. Ardından çölün ortasında yemyeşil bir cennet gibi parlayan ve dünyanın en yüksek badgirini yani rüzgar kulesini barındıran Dolatabad ya da Devletabad bahçesini görüp Yezd'in dar sokaklarında geleneksel lezzetlerin peşine düşeceğiz. Kadim tariflerin izlerini bulacak, bu zengin kültürün damaklarımızda bıraktığı izlerle yolculuğumuza devam edeceğiz. Ve günün sonunda bir İran düğününe misafir olup neşenin, hüznün ve coşkunun iç içe geçtiği bu düğünde bir halkın duygularının en saf haline tanıklık edeceğiz. Şarkılar, danslar ve renklerle bezeli bu kutlamada binlerce yıllık kültürün yaşayan bir parçası olacağız. Şimdi gelin tarihin rüzgarlarının estiği bu çöl şehrinde hep birlikte kadim bir yolculuğa çıkalım. Yezd'in tarihi dokusunun en önemli parçalarından biri olan Emir Çakmak Kompleksi, şehrin en önemli sembollerinden biri. Timur döneminin Yezd valisi Emir Çakmak döneminde inşa edilen kompleks, cami, kervansaray, sufi tekkesi, su sarnıcı ve dükkanlardan oluşan geniş bir alana yayılıyor. Üç katlı kemerli yapı ve üzerinde yer alan iki minare ile bu görkemli mimari hem ibadet edenlerin toplandığı bir mekan hem de şehrin kimliğini yansıtan bir anıt. Muharrem aylarında Şiilerin matem törenlerini yaptıkları yerlere Hüseyniye ismi veriliyor ve burası aslında bir Hüseyniye. Her yıl Muharrem ayının 10. günü Taziye isimli geleneksel yas törenleri yapılıyor bu büyük meydanda. Hazreti Ali'nin oğlu İmam Hüseyin, Muharrem ayının 10. gününde Kerbela'da şehit edildiğinden her yıl burada Aşure gününde büyük yas törenleri düzenleniyor.
Törenlerde Hazreti Hüseyin'in tabutunu sembolize eden yaklaşık 10 metrelik Nakl isimli bu yapı yas tutulduğunu göstermek için siyah örtülerle kaplanıp ayna, kılıçlarla süslenerek gözyaşları içinde dualar edilip ağıtlar yakılarak halk tarafından taşınarak dolaştırılır ve sonra tekrar yerine getirilir. Bir sonraki yıl yapılacak törene kadar aynı yerde bekletilir. İşte bu tarihi kompleks sadece mimarisiyle değil, her yıl aşurede binlerce insanı bir araya getirerek bu tür anlamlı ritüellerle de Yezd'in ruhunu yansıtıyor. Emir Çakmak Meydanı'ndaki tarihi atmosferi arkamızda bırakarak Yezd'in dar sokaklarına ve tarihi çarşısına doğru yola çıkıyoruz. Ancak günlerden cuma olduğu için hafta tatili, çarşı daha sakin ve dingin. Birçok dükkanın kepenkleri kapalı. Bu sessizlik Yezd'in büyüsünü başka bir boyutta hissetmemizi sağlıyor. Zamanın durduğu, sadece geçmişin yankılandığı bir anın içindeyiz sanki. Çarşının derinliklerinde açık olan birkaç dükkan arasında geziniyoruz. Bu dükkanların arasından biri Yezd'e özgü dokumalarıyla dikkatimizi çekiyor. İçeri girdiğimizde bizi karşılayan renklerin ve desenlerin zenginliği bu kadim şehrin kültürünün bir yansıması.
Yezd'e ait masa örtüleri. İsmi neydi?
Terme.
Terme. Biz bunu İsfahan'da da gördük değil mi?
Terme Yazd.
Ama bu en çok burada Yezd'de.
Burada en çok. Meşhur دارایی هم داریم اینجا. نه کجا هست؟ میدونم. میگن اونجا هم دیدی؟ میگم آره تو اصفهان هم دیدم.
Evet. Onda böyle kabartmaları da vardı şöyle ortalarında.
بله میدونم. اصلا.
Bu kısa fakat etkileyici ziyaretin ardından sokakların bizi yönlendirdiği yere, İran'ın kadim sporlarının yapıldığı Zurhane'ye doğru ilerliyoruz. Burada bedenin ve ruhun eğitildiği bu mistik mekanın önünde durduğumuzda ağır ve tarih kokan kapıların ardında yüzyıllardır süren bir geleneğin izlerini bulacağımızı biliyoruz.
بله.
Evet, Zurhane'ye doğru giriyoruz.
Aha. Mehtap Hanım, o klima sistemleri var ya Badgir.
Efendim? Evet. Orada da mı var?
Buradan gör.
Bakayım, geri geri çıkayım.
Evet.
Ha, tamam, yukarıda.
Evet.
Ay.
Aha.
Evet. Badgir.
Evet.
Baca sistemi. Buradan nereye iniyor hava? Buraya iniyor.
Şuraya dolaşıyor.
Evet.
Evet. O taraftan da çıkıyor. Burada 5 tane onlardan var.
He, evet. Buraya ait değil mi bizim o gördüklerimiz, dışarıda gördüklerimiz?
Şuraya bakın. Bir tanesi şu.
Anladım.
İran'ın en eski ve köklü geleneklerinden birini barındıran hem fiziksel hem de ruhsal bir sporun yapıldığı Zurhane ya da Zorhane, Farsça'da güç evi anlamına geliyor. Zerdüştilik inancına ve antik İran savaşçılarına dayanan bir spor geleneği olan Pahlevani sporunun yaşatıldığı bu mekanlar ilk olarak savaşçıların fiziksel ve ruhsal olarak eğitildiği bir yer olarak ortaya çıkar ve zamanla bir spor salonundan daha fazlası haline gelir. Zurhaneler genellikle yuvarlak veya sekizgen bir alan olarak tasarlanmış ve yerden aşağıya inen bir arenaya sahip. Bu arenada sporcuların ritüellerini icra ettikleri Govt ismi verilen ve izinsiz kimsenin inemediği alan bulunuyor. Pehlivanlara bu alana iniş izni veren mürşit, Zurhane'de Şehname'den alınan tarihi hikayeleri okuyan, rehberlik eden kişi. Zerb diye adlandırılan davulu çalarak pehlivanların egzersizlerini uyumlu bir şekilde yapmalarını sağlıyor aynı zamanda. Bu sporda egzersiz esnasında bir şey yiyip içmek, konuşmak ve gülmek yasak. Pehlivanların zurhaneye özellikle govda girerken dua edecekleri için hem hijyen hem inanç gereği temiz ve abdestli olmaları gerekiyor. Savaştaki hareketli silahların taklitleri olarak zurhanede kullanılan mil, kebbade ve senk gibi aletler adaleleri güçlendirmek için tasarlanmış. Böylece gerektiğinde gerçek silahlar aynı rahatlıkta taşınabilecek. Zurhane ya da Zorhane sadece fiziksel bir eğitim merkezi değil, sosyal ve manevi bir alan. Burada eğitilen sporcular pehlivan olarak adlandırılıyor ve sadece fiziksel güçleriyle değil, ahlaki erdemleriyle de tanınıyorlar. Adalet, sadakat, tevazu ve yardımseverlik gibi değerlerle donatılmış kişiler olarak toplum içinde ayrı bir saygı görüyorlar. Ritüeller sırasında okunan şiirler genellikle İran'ın ünlü şairleri Hafız ve Firdevsi'nin eserlerinden seçiliyor. Bu metinler sporcuların hem fiziksel hem de ruhsal olarak olgunlaşmasını hedefliyor. Hazreti Ali'nin cesaretine ve gücüne duyulan hayranlık da bu ritüellerin ayrılmaz bir parçası. Şehname ya da Şahname, İran'ın en büyük epik şiiri olarak kabul edilen ve İranlı şair Firdevsi tarafından 10. yüzyılda yazılmış olan bir eser. Şehname, Krallar Kitabı anlamına geliyor ve eser İran'ın mitolojik, kahramanlık ve tarihi hikayelerini anlatıyor.
Firdevsi'nin 30 yılda tamamladığı bu destan 60 bin beyitten oluşuyor. Firdevsi, Arap fetihleri sonrasında İran'ın dilini ve kültürünü korumak amacıyla Şehname'yi Farsça yazdığından eser Fars dilinin ve İran edebiyatının en önemli örneklerinden biri olarak kabul ediliyor ve büyük saygı görüyor. Üç ana bölümden oluşan Şehname'nin ilk bölümünü mitolojik dönem, ikinci bölümünü kahramanlık dönemi ve üçüncü bölümünü tarihi dönem olarak ayırabiliriz. Bu bölümlerden ikinci bölüm olan kahramanlık dönemi Şehname'nin en etkileyici kısmı. Bu dönemde İran'ın efsanevi kahramanları ve onların düşmanlarına karşı verdikleri mücadeleler anlatılıyor. Bu bölümün baş kahramanı Firdevsi'nin İran'ın en büyük kahramanı olarak tanımladığı Rüstem. Ve Zurhane'nin duvarlarında da Rüstem'in düşmanlarıyla olan savaşlarını, sadakatini, cesaretini ve trajik hayatını konu alan hikayeler resmedilmiş. Bu sadece bir dekorasyon unsuru olarak değil, aynı zamanda sporculara ilham veren, onlara cesaret ve azim aşılayan bir araç olarak kullanılıyor. Burada da bir neyzen. Zurhane ziyaretimizin ardından enerjimizi tazeleyebileceğimiz ve Yezd mutfağının tatlarını deneyimleyebileceğimiz mekana doğru yol alıyoruz.
Menü geldi şimdi.
Bu nedir?
Bu sebzeli neydi?
Korme sebzi.
Korma sebziydi. Bu fesenjanı ben tattım. Bu beni gerçekten çok etkiledi.
Etkiledi. <laughs>
<laughs> Fesenjan. Şimdi bu diziyi de tattık. Bu etli nohut apkuş.
Evet.
Şunu da tattım. Bu fesenjanı da tattım. Bu tatlı zaten pirinç pilavı.
Evet, şivitli pirinç. Şivit polo.
Nasıl?
Sebze şivit var ya.
Şekerli.
Şivitle pirinç karışımı.
Sebzeli pilav yani.
Evet. Sebzeli pilav.
Evet.
Evet.
Sultani kebap.
Hı-hı.
Kafkasi kebap.
Evet.
Bu muydu sizin dediğiniz buraya özgü olan?
Evet. Yok, hayır. Bir aha, evet.
Ha, çorba demiştiniz siz. Evet.
Bunu da bize tavsiye etti.
Kafkasi kebabı.
Kafkazi kebap, evet. Bunu da
Tavuk var, kırmızı et var. Böyle şişe geçirilmiş.
evet, biberle falan, evet.
Evet, Bahtiyari kebap. Bahtiyari kebap. Kebap ve
Bahtiyari Huzistan'ın bölgesine ait bir kebap.
safran, tavuklu safranlı bir şey galiba, değil mi?
Evet, cüce kebap. <laughs>
Biberli, acı.
Turş kebap da var.
Hı hı.
Menünün ana bölümü İran mutfağının vazgeçilmezi olan kebaplara ayrılmış. Farklı baharatlarla marine edilen etlerin közde pişirildiği bu kebapları inceleyip seçimlerimizi yaparken Yezd'e özgü tatları keşfetmek istedik ve şehrin geleneksel çorbası şuli'yi denemek istedik.
Çorbalarımız geldi. Çorbanın adı neydi Maria?
Şuli.
Şuli, evet. Şuli neyle yapılan bir çorba bu?
Aşı şuli sebzeler içinde nohut.
Nohut var.
Şöyle, evet. Buranın, evet bu Yezd'in yerli çorbası.
Ispanak var galiba. Evet, Yezd'in yerli çorbası.
Evet.
Yezd'e özgü.
Mercume, şöyle nohut, mercume, sebzeler.
Şuli, hafif ekşi tadı ve içindeki mercimek, pancar yaprağı gibi besleyici malzemelerle hem hafif hem doyurucu bir başlangıç oldu. Ana yemek olarak tavsiye edilen Kafkasi kebap, devasa porsiyonlarıyla da dikkat çekiyor. Genel olarak et yemeklerinin ve kebapların yanında sunulan yeşillik, kebapların ağır lezzetini dengelemek için ideal bir eşlikçi.
Şişlik. Bu da yine o şişte <laughs> şişe geçirmişler. Bu nasıl bir şey böyle? Aman Allah'ım. Hizmette sınır yok. Direkt sofra leğene toparlanıyor. Toparlanırken ayran da döküldü.
Yemeğin ardından Yezd'in belki de en etkileyici yerlerinden biri olan Dolatabad bahçesindeyiz.
Bu büyüleyici bahçe şehrin çöl iklimine inat adeta bir vaha gibi karşımıza çıkıyor. Bahçeye adım atar atmaz geniş yeşil alanlar, çiçek tarhları, nar, çam ve selvi ağaçlarıyla karşılaşmak, çölün ortasında böyle ferahlatıcı bir alan gördüğümüz için bizi oldukça şaşırtıyor. Bahçe 18. yüzyılda Kaçar Hanedanı tarafından inşa edilmiş ve zamanla Yezd'in en önemli tarihi yapılarından biri haline gelmiş. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki 9 Pers bahçesinden biri olan Dolatabad, Çarbağı isimli İran'ın geleneksel bahçe tasarımının mükemmel bir örneği. 4 bölüme ayrılmış simetrik bir düzenleme ve ortasında bir su kanalı ile huzur dolu bir atmosfer oluşturulmuş. Geniş yeşil alanları, zarif su kanalları ve düzenli simetriyle yerleştirilmiş ağaçlarıyla tam anlamıyla bir huzur ve dinginlik mekanı. Ancak Dolatabad bahçesinin asıl gözdesi yaklaşık 34 metre ile dünyanın en uzun kerpiç badgirinin yani rüzgar kulesinin burada olması. Kelime anlamı olarak badgir, rüzgar tutucu anlamına geliyor. Badgirler de İran'ın geleneksel soğutma sistemlerinin bir parçası olarak sıcak çöl rüzgarlarını tutup iç mekanlara yönlendirerek doğal bir klima görevi görüyor. Badgir'in hemen yanında geleneksel İran mimarisine sahip saray bir zamanlar Kaçar Hanedanı'nın yazlık evi olarak kullanılmış. Badgir'in serinletici rüzgarları sarayın iç mekanlarına dağılarak çölün sıcak yaz günlerinde bile konforlu bir yaşam alanı yaratıyor. Yapıda iç mekanlar sade ama zarif bir şekilde dekore edilmiş. Yüksek tavanlar, geniş odalar ve sarayın en dikkat çekici özelliklerinden biri devasa pencerelerden muhteşem vitraylarla süzülen doğal ışık. Dolatabad bahçesinde geçirdiğimiz büyüleyici saatlerin ardından günün yorgunluğunu atmak için otele geldiğimizde lobide heyecan ve mutluluk dolu yüzleriyle bir gelin ve damatla karşılaştık. İran misafirperverliğinin bir örneği olarak otelde yapılacak düğünlerine bizi de davet eden çiftin davetini büyük bir memnuniyetle kabul ettik. Bir İran düğününün nasıl bir deneyim sunduğunu yaşamak bizim için eşsiz bir fırsattı.
Düğünde bize gelen ikramlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hayırlı memnun. Düğünlerde kadınlar istedikleri gibi başlarını açabiliyorlar isterlerse. Burası da fotoğraf çekilmek için poz verme yeri olarak ayarlanmış. Podyum gibi. Pencere tatlısı.
Evet.
Bu baklavaydı galiba, değil mi?
Bunlar da evet, evet.
Baklava.
Bunlar da löviz.
Ceviz.
Loviz.
Loviz.
He, lozi, şirniye lozi.
Ha, loviz. Lozi.
Evet. Bunlar da kurabiye.
Evet.
Kurabiyeler, minik kurabiyeler.
Ya
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you
damadı uğurladık. He. Evet. Damat gittikten sonra genç kızlar sahnedeki yerini almaya başladı. <laughs>